Anneciğim sen böyle oyun mu oynuyorsun? Al bakalım. Ay sen çok mu seviyorsun yürütecini ya? Asel Mira bak. Al anneciğim al.
Anne, anne, anne.
Ay kızlar.
Gitmiyor muyuz?
Nereye gitmiyor muyuz? Siz kıyafetlerinizi falan niye giyindiniz böyle?
Anne, anne İsmail'lara gidecektik.
Evet anne.
Aa, Esmalara gidecektik değil mi Asel Mira? Unutmuşuz anneciğim biz ya. Of iyi neyse ki siz kıyafetinizi giymişsiniz. Saat kaç?
Evet.
Ay tam yarım saatimiz var. Nasıl hazırlanacağız?
Ay.
Asel Mira'nın üstü güzel. Tamam siz de giymişsiniz.
Anne ama şaşlarmış.
Saçlarınızı böyle gitseniz olmaz mı?
Hayır.
Hayır.
İyi, tamam hadi o zaman gelin.
Makyaj yapmadan gidemeyiz.
Üstümüz.
Makyaj da mı yapacaksınız?
Evet, üstümüz.
Uf, tamam tamam. Şunu fişini takayım ben. E, saçlarınızı da düz mü istiyorsunuz?
Evet.
Anne düz iki kulak yanlarında keklik.
Hı.
Ben de öyle.
Sen de öyle. Ay işim gerçekten çok zor bugün.
Anne bir tane taktım.
Neyse hemen ilk önce saçlarınızı düzleştirmekle başlayayım.
Anne ben taktım değil.
İlk önce kimin saçını düzleştireceğim?
Benim, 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 benim.
Neyse bana ne.
Tamam gel bakalım. İlk önce Banu Alya'nın saçını düzleştirelim. Senin önün niye ıslandı?
Anne su döküldü.
Tamam su döküldüyse bir şey olmaz. Hemen kurur o. Otur bakalım Banu Alya. Hemen düzleyelim saçlarını. Ay Bahar'cığım hangi tokaları takacaksınız? Toka da getirin kendinize.
Hmm. Tamam anne ben hemen
Anneciğim şu saçını bir açalım Banu Alya dur. Yavaş yavaş aç. Ver o tokayı anneciğim bana. Ver aferin sana. Dur şunu hemen açayım.
getirdim.
Getirdin mi? Tamam anneciğim onu da koy oraya. Kardeşine iki tane güzel bir toka takalım. Sen de mi iki kulak istiyorsun Banu Alya?
Evet.
Önüne de tek şöyle perçem mi istiyorsun?
Anne, Asel Mira'ya da hani böyle şeyli tacı vardı ya.
Kuromili tacı vardı onu mu takalım?
Aha, onu.
Tamam ilk önce senin saçlarını yapalım. Ondan sonra da Asel Mira'nın tacını takarız anneciğim, o kolay. Gel bakalım Banu Alya.
Anne şunlardan yapalım mı?
Ama anneciğim bence onlardan yapmayalım. Onların çıkması çok zor oluyor. Okula gideceksiniz ya. Ve bitti Banu Alya'cığım, bak bakalım bana. Hii, çok güzel oldun fıstığım.
Anne bak.
Sen de saat mi taktın? Üstüne çok uyumlu olmuş.
Anne bak Esma bir kere bize gelmişti, tacını unuttu.
Evet Esma tacını bizde unutmuş. Tacını da giderken götürelim mi Esma'lara?
Evet. Anne ama saçımı şöyle yapacaktım.
Unutmayalım ama bu sefer. Tamam otur. Şimdi iki tane güzel toka bulacağım kızıma.
Anne, anne, anne bence ablamınkini de düzleştireceğim sonra yapalım.
Saçlarını da iki kulak yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Onu da düzleştireceğim. Ondan sonra e, ilk önce anneciğim senin saçlarını yapacağım.
Anne bak.
Banu Alya gel. Gel.
Ay anne önce ablamın saçını düzleştir.
Hayır saçın bozulmadan hemen güzelce toplayayım senin saçını. Sonra da ablanın saçına geçeceğim. Banu Alya'ya sürprizim var arkadaşlar. Bu yeni aldığım böyle Elsa ve Anna'lı güzel kalpli hem de böyle süslü incili tokalardan aldım. O da Bahar'ın tokası. Anneciğim çok güzel değil mi bunlar?
Evet.
Bakalım saçlarımız nasıl duracak. Hadi dön bakalım hemen yapalım saçlarımızı. Banu Alya'cığım saçın bitti, kalk bakalım. Ay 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 cici kız olmuş benim kızım ya. Çok yakıştı bu tokalarda. Elsa'lı Elsa'lı dur şöyle yapalım daha çok belirgin olsun tokalarımız. Ay çok güzel oldu Banu Alya. Yandan kahkili de çok güzel oldu. Dur şunu da şöyle düzelteyim.
Gerçek.
Bahar sence Banu Alya nasıl oldu?
Bakayım.
Cici kızlar gibi oldu aynı.
Anne.
Ay şimdi bu diyeceğiz.
Tamam şimdi sen Asel Mire ile şu tarafta oyna anneciğim. Şimdi ablanın saçlarını yapalım. Bahar'cığım otur hadi. Çok geç kaldık ya. Esma bizi bekliyordur.
Saat kaç?
Şimdi sıra Bahar'ın saçlarında arkadaşlar.
Anne gözlüğümü de taktım.
Aa Banu Alya ne oldu kızım? doksanlardaki kızlara döndün aynı.
Bakın.
Bahar ama saçını öyle geriye getirirsen anneciğim yapamam. Bahar dümdüz olmaya başladı bile biliyor musun? Senin saçın biraz daha dalgalı Banu Alya'ya göre. Yani Banu Alya'nınki daha dalgalı. Seninki bir tık daha düze yakın. O yüzden senin saçın daha kolay oluyor. Arkadaşlar biz hemen Bahar'ın saçlarını da düzleştirelim.
Anne.
Güzel iki kulak yapalım. Sonra da çıkacağız arkadaşlar. Geç kaldık Esma'lara. Bahar'cığım bitti, kalk bakalım. Bana dön. Eşit olmuş mu bakalım. Hii, ay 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 pembiş prensesim benim. Çok yakışmış sana da ya bu tokalar.
Makyaj.
Makyaj mı? İyi tamam bekleyin, hemen makyaj malzemelerini de getiriyorum. Ama size ben yapacağım, tamam mı?
Tamam.
Çünkü yoksa geç kalacağız. Yarım saat dolmak üzere, bir an önce çıkmalıyız artık. İşte bütün makyaj malzemelerimizi de getirdik arkadaşlar. Ben yeni yeni böyle güzel simli makyaj malzemeleri de aldım kızlarım için. Şimdi hangilerinden istiyorsunuz?
Parfümümüz de var. Anne bak.
Tamam en son parfümümüzü de sıkalım.
Anne bak. Ben bundan istiyorum.
Ben de bunları istiyorum.
Hmm, kalem rujdan mı istiyorsun? Arkadaşlar böyle kalem şeklinde çocuklar için ruj bulduk. Onlardan aldık. Sen bu pembişten mi istiyorsun?
Evet, bir de bir de yanlarına da bu sarı.
Tamam.
Sarı uyar mı?
Ama sarı bence sana uymaz. Bak burada güzel gümüş rengi var. Ya da şöyle bir pembe rengimiz var.
Yok ya, pembe istedim.
Ya da şöyle koyu bir pembemiz daha vardı bak. Şöyle bir pembe rengimiz var. Tamam sen gümüş rengi istiyorsun.
Bir de bunlar.
Tamam. Banu Alya sen hangi renkleri istiyorsun? Onu bırak anneciğim. Hangi renkleri istiyorsun?
Mor.
Evet arkadaşlar Banu Alya'nın üstüyle de uyumlu. Getir onu da gösterelim arkadaşlarımıza.
Anne bir de bak bu.
Şöyle kalem şeklinde mor e, simli rujumuz var. Onu bırak anneciğim. Bu şimdi üstünüze uymaz. Şimdi Banu Alya herkes e, önüne alsın hangi makyaj malzemesini istedi. Banu Alya gözlerinin kenarına istiyor musun bunlardan?
İstiyorum tabii.
Hangi renk istiyorsun? Bak bu var.
Ama ben bunu istiyorum.
Sen de mi gümüş istiyorsun? Tamam olabilir. Sarı da vardı. Bakın şöyle e, anneciğim bunlar da parlatıcı rujlar.
Yok.
Bu ananas kokuyor.
Anne ben şundan istiyorum.
Bu böyle e, orman meyvesi kokuyor. Bu neymiş?
Armut.
Bu da armutlu herhalde.
Şu da çilek.
Şu da çilekli. O kadar mı? Tamam, dört tane de ondan almışız.
Anne bak, bu dudak parlatıcı.
Bunlardan da evet o da dudak parlatıcısı. Tamam hangisini istiyorsunuz? Bakın bunlardan da deneyelim mi bir tane? Banu Ali bak bu mor.
Önce ben
Bundan da deneyelim mi sana? Üstüne güzel uyar.
Hayır, ben çilekli istiyorum.
Tamam çilekli istiyorsun.
Çilek çok severim.
Tamam. Hadi bakalım başlayalım o zaman. Bahar'cığım sen ilk önce hangisinden başlamak istiyorsun? Gözlerini yapalım mı bununla?
Anne bunlar.
Hayır, ilk önce ruj.
Yoksa rujumuzu mu sürelim? Tamam rujumuzu sürelim. Aç bakalım.
Oo, silgi ruj.
Çıkart. Gel bakalım anneciğim şöyle.
Anne ben bir tane şundan da alıyorum.
Hafif bir parlaklık arkadaşlar. Hafif de böyle bir pembüşlük veriyor dudaklara. <laughs> Hem de nemlendiriyor. Tamam. Şimdi şunu kapatalım. Üstüne de biraz daha nemlenmesi için şundan sürelim.
Tamam. Ver anne aç.
Dur anneciğim ben açıyorum.
Anne ben bile bundan
Gel bakalım.
Çok az, çok az.
aldım.
Çok az bak şöyle. Ay çok.
Oo.
Tamam, ben onu böyle yayacağım her yerine. Bekle bakalım. Ay Bahar.
Ay iyice sıkıyorsun.
Hayır sıkmıyorum anneciğim artık. Şimdi şöyle yap dudaklarım. Ay çok güzel oldun kız.
Aa evet.
Tamam, sıra Banu Alya'da. Banu Alya'cığım sen hangilerinden istiyorsun?
Anne hayır bak.
He, bunu da yapacaktık değil mi? Doğru. Onu aç bakalım anneciğim. Aç onu da yapalım.
Hadi el kremi.
El kremini en son sürelim.
Tamam.
Anneciğim sen gözlüğünü çıkartıyorsun.
Arkadaşlar bu çok olduğu için birazcık elimize de geldi.
Evet. Evet birazcık. Olsun anneciğim, bir şey olmaz. Kapat anneciğim gözlerini.
Oy gümüş.
Tamam, gümüş rengini yapacağız şöyle. Saçını da çek anneciğim birazcık. Saçlarına gelmesi.
Buz gibi o.
Tamam. Ay çok güzel oldu gümüş rengi. Dur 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 şöyle alacağım fazlasını.
Buz gibi, buz gibi.
Tamam. Gel bakalım. Şöyle kalanı da şuralara alalım şöyle.
<laughs>
Dur, eşit olması lazım.
Anne gümüş.
Azıcık mecbur. Şuraları da süreceğiz.
Ben de bundan aldım.
Ay anne, anne, anne.
Dur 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 dur. Yayacağım ben onu anneciğim, dur. Bak bakayım bana, ikisi eşit oldu mu? Ay çok güzel oldu Bahar. Şimdi senin en son el kremin kaldı değil mi? Onu kendin sürebilirsin. Sıra Banu Alya'da. Banu Alya, gözlerine sen de bundan istiyordun değil mi kızım?
Buz gibi.
Gümüşten. Gel bakalım hadi gümüş.
Ya da ben bundan, anne ya da ben bundan istiyorum.
Pembiş mi istiyorsun? Tamam o zaman. Getir onu aç bakalım anneciğim.
Açacağım.
Ay ellerimde de arkadaşlar böyle gümüş rengi simlerden kalmış.
Kapatalım.
Kapat bakalım. Ay ne kadar güzel kokuyor o da ya.
Ay.
Resmen güllü kokuyor.
Ay bu açışmış.
Çilek güllü.
Evet gözlerini kapat. Saçlarını şöyle geriye çek. Biraz yaklaş anneye doğru.
Buz gibi değil mi?
Aa, Banu Alya.
Çok güzel oldu.
Yeter.
Dur anneciğim yayıyorum. Şu anda fazla sürmüyorum zaten. Dur.
Hızlandırıyor da.
Tamam gel bakalım şimdi bu tarafa. Azıcık arkadaşlar bir anda çok çıkabiliyor. O yüzden <laughs> çok temkinli yapmaya çalışıyor. Allah. Tamam. Dur bakalım şöyle. İşte oldu.
Anne güzel kokmuş mu?
Bak bakalım bana. Ay çok güzel oldu Banu Alya. Işıl ışıl oldunuz ya. Gözlüğünü tak Banu Alya. Ay Bahar'cığım sen de. Banu Alya. Şimdi de gel bakalım şu kalem rujumuzdan sürelim.
Var.
Şunu açın bakayım bana.
Ben açayım.
Açamıyorum.
Ver ben açayım.
Ha, açtım.
Açacağım.
Aç bakalım hadi. Sonra da üstüne de bundan süreceğiz.
Sonra. Ben de anne üstüne ya da bunlardan.
Ama Bahar'cığım seni zaten şu an gayet güzel oldu dudakların. Ekstra bir şey yapmaya gerek yok. O dursun. Getir bakalım Banu Alya. Şöyle kaldır kafanı.
Oo parlıyor.
Ay parladı ya. Çok güzel oldun.
Arkadaşlar siz göremiyor olabilirsiniz ama, ama biz görüyoruz.
Evet arkadaşlar bunlar çocuklar için ya, o yüzden e, böyle çok parlak ya da işte büyük annelerinizin ya da ablalarınızın kullandığı gibi böyle çok parlak olmuyor.
Abilerimiz.
Onu da aç bakalım anneciğim.
Uy.
Şimdi Banu Alya'ya bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Bu çilekliymiş. Banu Alya kokusu da çilekli mi? Bahar ama anneciğim sen yapma.
Ay.
Gel bakalım.
Niye?
Taşırabilirsin sen. Gideceğiz, geç kalmayalım. Kaldır azıcık.
Anne gözüm yanıyor.
Taşırdı bile.
Dur.
Şöyle yap şimdi dudaklarını. Hayır, <laughs> niye yalıyorsun? Nasıl, çilek kokuyor mu tadı? Hmm, evet, değişik bir tadı var değil mi Banu Alya?
Anne gözüm yanıyor. Gözüme geldi.
Hangi gözüne? Şuraya mı?
Aha o.
Tamam, aldım. Şimdi hazır mısınız artık?
Evet.
Hadi bir an önce çıkalım.
Hayır. Anne hayır.
Tamam, el kremini sür. Far süremeyiz çünkü artık simlerimizi sürdük. Onun üstüne far olmaz. Far önceden sürecektik, unuttuk. Hemen el kremini de sür. Hayır, o ona sürülmez anneciğim. Bir an önce çıkıyoruz artık. Hadi kızlar. Montlarımızı giyelim çıkalım. Bahar, Banu Alya, ne yapacaksınız bugün Esma'yla?
Oyun oynayacağız. Çok güzel vakitler geçireceğiz.
Esma'nın oyun odasına da gidersiniz.
Evet, bir kere onlar bize der, dermişti, biz ne güzel de vakitler geçirmiştik.
Evet ama Aselmira da sizle oynayacaktı ama arkadaşlar Aselmira uyudu.
Evet, uyuyor ama.
Neyse, uyanır o. Esma'lara gitmek için sabırsızlanıyoruz.
Arka Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu arada bildirimleri açmayı da unutmayın.
Evet, Esma'yı, Bahar'ı, Banu Ali'yi seviyorsanız kanalımıza bekliyoruz arkadaşlar sizi. Hadi gelin gelin. Esma'ların evine geldik. Şimdi zillerine basacağız. Kaç numaraydı ya Esma'ların evinin numarası? Biliyor muyuz? Üç değil, hayır anneciğim.
Kapı açık olabilir belki de.
Açık olabilir mi? Bakın kırmızı halı bile sermişler bizim yollarımıza.
İki,
Hayır, iki de değil. Gelin bakalım kapı açık mı?
beş.
Aa, kapı açıkmış. Gelin çocuklar. Gel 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 gel.
Aa, kapı çıkmış.
Hadi asansör zaten buradaymış. Hadi geçin kızlar.
Oo, buradaymış.
Evet. Geç anneciğim. Hayatım sen de geç.
Ben de geçeyim.
Sonunda geldik arkadaşlar.
Aselmira da uyandı.
Evet, Aselmira da uyandı. Esma zaten Aselmira'yı görmeyi çok istiyordu. Hadi geçin bakalım. Acaba bize kapıyı Esma mı açacak? Ay, vurun bakalım kapıya. Esma merhaba.
Oo, Esma merhaba aşkım.
Çok özledik seni. Bak biz de sizin evinize geldik.
Ben de hep sizi özledim.
Evet, hadi hemen içeri girelim mi? Bahar ve Banu Ali senin oyun odanı çok merak ediyorlar. Orada güzel güzel oyunlar oynayın, tamam mı bugün?
Evet, yine çok güzel olmuşlar.
Ya sen de çok güzelsin o güzel taçlarınla. Bayıldık sana.
Esma tacını bizde unutmuşsun böyle.
Evet Esma'cığım, senin tacın bizim evde kalmış. Hani siz bir kere bize gelmiştiniz ya. Ama tacını getirmeyi yine unuttuk. Neyse, bu da e, bize bir bahane olur. Size tekrar geliriz, tacını getiririz. Ya da sen bize gelirsin.
Aa, evet.
Sonunda Esma'nın odasına da geldik. Esma'nın odasına bayıldık arkadaşlar. Çok güzel böyle rengarenk bir sürü kostümleri var Esma'nın. Böyle kocaman peluşları var, oyuncakları. Ay şuradaki ayıya bakın, kocaman bir ayısı da var Esma'nın ya. Esma sen bu kadar oyuncakla nasıl oynuyorsun?
<laughs> Ya, hiç oynamıyorum aslında ama çok seviyorum.
Patenleri de var.
Çok güzeller.
Hmm, Esma demek ki arkadaşlar görünüşünü seviyor.
Patenleri de varmış.
Aa, Esma'nın patenleri çok güzelmiş. Mor mormuş ya, bayıldık.
Kaç?
Banu Ali, bunlar sana gelir mi acaba?
Ee, ama çok büyük bunlar.
Çok büyük.
Ee, otuz dört
Hmm, otuz dörtmüş. Banu Ali otuz iki falan giyiyor.
Ben de otuz dört diyorum.
Evet Bahar sana olabilir. Ama Banu Alya'nın kıyafetiyle ne kadar güzel uyumlu oldu ya.
Sığar mı bana?
Anneciğim sana da olabilir. Banu Ali'ye de olabilir.
Anne ben bir deneyeyim mi?
Ama
İyi.
Allah korusun düşebilirler. Çok tehlikeli.
O, hmm, çok tehlikeli diyor.
Daha kalk kalkmadı.
O zaman şöyle yaparız. Ee, Banu Ali'cim giyersin, ben elinden tutarım. Şöyle azıcık yürürsün, olur mu?
tamam. Olur.
Hadi o zaman bir kere giy bakalım.
Ben ilk defa paten sürüyorum.
Ablan sana yardım etsin, Esma ablan.
Oh.
Bahar, Banu Ali, ben de size alacaktım bundan ama babanız dedi ki benim kızlarım dedi düşebilir, çok korkuyorum dedi.
Yok.
Esma düştü herhalde daha önce bu patenden bir kere, biliyorum.
Evet çok düştüm ben.
Evet annene de sordum zaten, Esma düştü, çok dikkatli olun dedi. Ben de korktum, almadım arkadaşlar.
Aa çok büyük oldu.
Evet ama çok güzel uydu Banu Ali kıyafetinle.
Ben de benim yaşıma geldi.
Neyse babanızı ikna edebilirsem ben de size alırım.
Normal yürü ama kay.
Aa, Allah ay, Allah Banu Ali, ay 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 dur. Kız düşeceksin. Hemen şuraya oturalım.
Kendini bırakma, şöyle şöyle yap.
Banu Ali'yi tekrardan tutalım. Banu Ali hayır olmaz, düşeceksin. Şuraya oturtturalım, Banu Ali'yi çıkartsın. Gel anneciğim, hayır çıkartalım. Ay Allah, al işte düştü. Çıkart. Ablası yardım et. Esma ablası çıkartsın. Bu nasıl çıkıyor?
Şöyle şuradan şöyle bastırıyorum.
Heh. Hmm, evet.
Ve böyle çıkıyor.
Neyse biz de alırsak öğrenelim bunları Esma'dan.
Evet. Ben ee, hep öyle.
Ama çok güzelmiş rengi Esma.
Yine Evet ben <laughs> Evet ben halıda kullanmayı bilmiyorum ama betonda kullanmayı biliyorum.
Bayıldım. Sen de en güzelini almışsın ha. Hmm, iyi. Bahar anneciğim sen giyme ne olursun, düşersin falan. Hadi bir bay bay yapalım biz arkadaşlarımıza.
Bye bye arkadaşlar.
Bye bye, hoşçakalın.
Arkadaşlar Esma'yı, Bahar'ı, Banu Ali'yi, Asel, Mira'yı, Gökhan abinizi, bizleri seviyorsanız kanalımıza abone olmayı, like
Like
Like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Çok seviyoruz. Görüşmek üzere.